Küllü mevludin yuledu alel fıtra. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Ama feebevâhu yuhevvidânihi. Anne baba Yahudi ise Yahudileştirir. Mecusi ise mecusileştirir, Hristiyansa Hristiyanlaştırır. Sen çocuğunu yetiştiremezsen toplum çocuğu şekillendirir. Toplumun da ne oldu ortada işte. Toplumu görüyorsunuz. Eddibu evlâdekum alâ selâseti hisalin. Resulullah buyuruyor, çocuklarınızı üç hasletle edeplendirin buyuruyor. Bir peygamber sevgisi. Peygamber sevgisi. Sahabe-i kiram Resulullah'ın gazvelerini imanın şartı gibi biz diyor, ne yapardık? Öğretirdik diyor. Ehli Beyt sevgisi. Hasan'ı, Hüseyin'i radıyallahu anh'a öğreteceksin. Anlatacaksın çocuğuna. Çocuğun onları ne yapacak? İdol kabul edecek. He? Tanrı yanılgısı okuyan, evrim kabul etmeyen zavallı bir yavrucağa maalesef beynini iğdiş etmişler. Onu değil, on yaşında iman eden Hazreti Ali'yi çocuğuna örnek göstereceksin. Evet. Çocuğundan mesulsün Müslüman. Çocuğundan mesulsün. Kızlarına Hazreti Ayşe'yi, Hazreti Hatice'yi, Hazreti Fatıma annemizi misal göstereceksin. Hazreti Fatıma radıyallahu anha, cennet kadınlarının seyyidesini sen yavruna öğretmezsen, idol olarak önüne koymazsan, e çocuk başka mecralara kayar. Bugünkü gençlik acaba kimi takip ediyor? Kimi örnek alıyor? Hazreti Fatıma'dan haberi var mı? Cennete talip miyiz? Allah'ın rızasına, cennetine, cemaline talip miyiz? Öyleyse Allah'ın emirleri nerede, biz neredeyiz yani? Onun için Mevla annelere, babalara, bizlere sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusekum ve ehlikum nara. Kendinizi ve ehlinizi ateşten koruyunuz. Ve kuduhen nasu vel hicara, tutuşturucusu insanlar ve taşlar olan o korkunç adresten, ateşten kendinizi ve ehlinizi koruyunuz Allah buyuruyor. Evet, çünkü küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an raiyeti, hepiniz çobansınız ve sürünüzden mesulsünüz. Bak şair ne güzel özetlemiş, diyor ki ez cümle, mesul olduğun sürü, kardeşlerin, zevcen, çocukların, hele onlar canından, kanından, hayatından bir parça olan yavrun, oğlun, kızın, nur parçası evladın senindir değil mi? Sulbünden halk etti Halık-ı Zişan, kudret eliyle takdir buyurup sana lütfetti, pür şeref, pür şan, masum, tahir, bir günah, her şeye amade, ne Kabil Kabiliyetler var gizli kundakta, vücudu gibi ruhuna bak da neler zuhur eder bu yavrucaktan, nebiler fışkırır kuru topraktan. Gel, gel bu istidadı sakın körletme, emanetullah'tır sakın kirletme. Yedirmek, giydirmekle iş bitmez, zatındaki hüviyeti geliştir, aleme rahmet için insan yetiştir. İnsanlıkta budur matlabı âlâ, yoksa bu gidişin gidiş değildir. Cümle saitlerin yolunda yürü, nefsini, ehlini ateşten koru. Rabbim becermek nasip eylesin. Bu şiiri dua makamında kabul eylesin.